Hepinize iyi günler. LEVAY T V'den yeni bir videomla, yeni bir içerikle beraberim. Bugün sizler için nereye geldim? Bugün sizler için Dolmabahçe Sarayı'na geldim. Dolmabahçe Sarayı'nı şöyle anlatayım. Önce konumunu anlatayım. Dolmabahçe Sarayı nerededir? Dolmabahçe Sarayı zaten biliyorsunuz, İstanbul'da, dünyanın en güzel şehirlerinden biri olan, hatta bana göre en güzel şehri olan İstanbul'un Avrupa yakasında, Avrupa yakasının Beşiktaş ilçesinde ve hemen Beşiktaş stadını bilen varsa Beşiktaş stadının dibinde arkadaşlar. Boğaz'ın dibinde, harika bir yerde. Tabii çok güzel bir bahçe düzenlemesi de yapmışlar arkadaşlar. Ben şöyle söyleyeyim. Ee, az önce ben Dolmabahçe Sarayı'nın içini gezdim arkadaşlar. Ee, iki kısımdan oluşuyor. Bir haremlik, bir de selamlık diye iki kısımdan oluşuyor. E, fotoğraf ve video çekimi yasak olduğu için maalesef içeriği çekemedim. Ben dışarıdan anlatmak istiyorum sizlere. Biraz bilgi vermek istiyorum bildiğim kadarıyla. Tabii ki bu Dolmabahçe Sarayı bin sekiz yüzlü yıllarda aktif olarak, bin dokuz yüzlü yıllar başlarında aktif olarak kullanılmış. E, padişah tarafından kullanılmış. Mustafa Kemal Atatürk'ün son yıllarında o da burada kalmış. E, Atatürk burada kalmış. Hatta burada vefat etmiş. E, Abdülhamit, Abdülmecit padişah burada kalmış arkadaşlar. E, Dolmabahçe Sarayı'nı dinç olarak gezmenizi tavsiye ediyorum. Hani az önce dedim ya, ben gezdim ama e, yorgun olarak geldim. İstanbul gerçekten, İstanbul'a alışık olmayanlar için söyleyeyim, yorucu bir şehir. E, ben <laughs> İzmir'den geldiğim için e, dolayısıyla İstanbul beni çok yordu. İzmir o kadar yormuyor. Onun için e, sabahtan gelmenizi tavsiye ederim. Ben e, ikindiye doğru geldim. Zaten buraya gelirken yorulmuştum. Yani dinç bir şekilde gelirseniz arkadaşlar daha iyi olur. Dolmabahçe Sarayı Boğaz'ın dibinde. Şöyle bak, Boğaz'ı da göstereyim. Peki e, bu sarayın içinde neler var? Şimdi selamlık kısmında daha çok adından da belli. Devlet erkanının karşılandığı, misafirlerin ağırlandığı e, yer. İşte padişahın e, dışarıdan konuklarının kabul ettiği, resmi görüşmelerin yapıldığı yer e, oluyor genelde. Ben öyle anladım. Selamlık kısmı, haremlik kısmı daha aile içi yaşam oluyor arkadaşlar. E, bayağı uzun yani, eğer sabahtan hiç gelirseniz, ağır ağır da gezerseniz tahminim iki saatinize yakın gider burada vaktiniz. Değer mi? Değer. Bana deseler ki, bana sorsalar ki arkadaşım ben İstanbul'a geldim, İstanbul'da işte nereye gezeyim diye sorsalar, hani ilk İstanbul'da gezilecek bana beş yer söyleyin diye sorsalar, ben Dolmabahçe Sarayı ilk beşe, hatta abartmıyorum, ilk üçe sıralarım. Kesinlikle görülmesi gereken bir yer arkadaşlar. İçini gezdikten sonra böyle dışında geziyorsunuz. Çok harika. Evet, burada resim çekilenler de oluyor. Turistler de geliyor. Değişik ülkelerden burayı geziyorlar. Ben şimdi söylüyorum size LEVAY T V izleyenleri. Siz de gezin. Bakın ta nerelerden elin adamı dışarıdan geliyor. Geziyor, gidiyor. Ama biz kendi güzelliklerimizi maalesef fazla görmüyoruz, gezmiyoruz. Şöyle bakalım, burası da boğazımız. Vapurlar, feribotlar bir taraftan gidiyor, martılar uçuyor. Ya İstanbul'u ben seviyorum gerçekten. İstanbul sevilecek, görülecek bir yer arkadaşlar. E, ücretli tabii bu saraya e, gezmek, Dolmabahçe Sarayı'nı gezmek. E, öğrencilere yüzde elli indirim oluyor. E, tabii yabancı turistlerin fiyatları daha farklı. altmış beş yaş üstüne de indirim oluyor diye biliyorum. Engellilere ücretsiz olduğunu biliyorum. Hani tam bilet olsa da atıyorum. Hani verilmeye değer neticede. Ee, çok güzel. Peki içeride neler var? İşte koltuklar, vazolar, halılar, işte şuradan gelmiş, şu ülkeden alınmış. Ee, ne bileyim, halılar dedim, koltuklar dedim. Başka başka işte ee, daha bir sürü şeyler yani. O kadar güzel şeyler var ki aklıma gelmiyor şu anda arkadaşlar. Böyle e, sizlere anlatayım dedim. Dolmabahçe Sarayı. Bu şimdi upuzun gidiyor. Burası ön taraf. Haremlik girişi. Şu an artık saat geçtiği için artık içeri almıyorlar. beşi geçti çünkü. Arka tarafı bu çok uzun arkadaşlar. Bunun arkası ise selamlık girişi oluyor. Öyle ayarlamışlar arkadaşlar. Çok güzel. Tavsiye ediyorum. Bu şekilde size Dolmabahçe Sarayı'nı anlatayım dedim.
Sizlere paylaşayım dedim. Sürçülisan ettiysem affola. Evet, LEVAY T V izleyenler, nasıl buluyorsunuz içeriklerimi? Sizlere böyle güzellikleri, güzel şeyleri göstermeye, anlatmaya çalışıyorum. Bana destek verirseniz, yorum yaparsanız, beğenirseniz gerçekten çok sevineceğim. Kanalıma destek olun. Ee, ben sizler için gayret gösteriyorum. Bir nebze de sizler de bizlere destek olursanız, e, biz daha aşkla şevkle işimizi yaparız diye düşünüyorum. Fazla vaktinizi de almayayım. Başka videolarda, başka içeriklerde tekrar görüşmek üzere. LEVAY T V ile kalın, esen kalın diyorum efendim. Hepinize iyi günler.